Merhabalar, ben Kaan. Denizden Babam nokta com isimli bir blog yazıyorum. Aynı zamanda deniz mahsullerinin nitelikli tüketimiyle ilgili sizin de ilginizi çekebileceğini düşündüğüm çeşitli konu başlıklarında podcast mecrası için bazı içerikler hazırlıyor ve seslendiriyorum. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz pek çok kişinin hayatında önemli bir yer tuttuğunu düşündüğüm Akdeniz tipi beslenme ve Akdeniz tipi beslenme içinde deniz mahsullerinin yeri. Hazırsanız başlayalım. Akdeniz tipi beslenme ile sağlıklı beslenmek, dengeli beslenmek ya da buna benzer bir şekilde beslenme alışkanlığınızı yoluna sokmak üzerine herhangi bir konuda araştırma yaparken mutlaka karşılaşmışsınızdır. Akdeniz tipi beslenme, bitki bazlı gıdaları, sağlıklı yağları ve nitelikli protein kaynaklarını dengeli bir şekilde tüketmek üzerine odaklanan bir beslenme biçimi. Bu tip beslenme alışkanlığını sürdürmek isteyenler için çoğunlukla sebze, meyve ve kepekli tahıllar tavsiye ediliyor. Sızma zeytinyağı doymamış yağ asitleri yönünden diğer zeytinyağlarından daha iyi bir yerde olduğu için ana kaynak olarak kullanırken deniz mahsulleri de Akdeniz tipi beslenmenin ayrılmaz bir bileşeni olarak karşımıza çıkıyor. Çok kısa bir şekilde geçiyorum. Akdeniz tipi beslenmede neler tüketiyorsunuz? Aklınıza gelebilecek pek çok sebze, soğan ve sarımsak da dahil olmak üzere Akdeniz tipi beslenmenin önemli bir bileşeni. Bununla birlikte harika Akdeniz güneşi altında olgunlaşmış olan portakal, şeftali, çilekgiller gibi meyveler de Akdeniz tipi beslenmenin bir diğer önemli ayağı. Ayrıca tabii ki fasulye ve mercimek gibi baklagilleri de unutmamak gerek. Bir diğer bileşenimiz yüksek lifli tahıllar. Buna örnek olarak tam buğdaydan yapılmış mahsulleri verebiliriz. Eğer pirinç yiyeceğiz diyorsak da karşımıza kahverengi pirinç duruyor. Az önce de size bahsetmiştim. İçindeki yağ asitlerinin kalitesinin diğer gruptaki zeytinyağlarına göre daha iyi olması nedeniyle bol miktarda sızma zeytinyağımız var. Tabii ki esansiyel yağ asitleri omega üç ve omega altılardan bahsediyorum. Bunları da deniz mahsullerinden sağlıyoruz. Akdeniz tipi beslenmenin piramidini göz önüne bu getirdiğinizde, ki ben bir adet piramidi sizin için çizerek bu podcast'ın açıklama bölümüne yükleyeceğim. Az miktarda peynir ve yoğurt var göreceli olarak tabii ki diğerlerine göre. Eğer illaki et ihtiyacımız da varsa olabilir.
Kırmızı et yerine tavuk ve hindi gibi kanatların etlerinden faydalanıyoruz. Elbette Akdeniz'den çıkan ve dünyada çok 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 önemli ve güzel bir yerde olduğunu düşündüğüm şarap var. Tüketiyorsanız makul miktarda şarap da Akdeniz diyetinin önemli bileşenlerinden bir tanesi. Az önce söyledim ya, et ihtiyacımız varsa bunu tavuk ve hindi gibi kanatlılardan sağlıyoruz. Peki neden kırmızı etten sağlamıyoruz? Bunun nedeni kırmızı etteki doymuş yağlar. Doymuş yağları tabii ki ihtiyacımız var ama çok az miktarda. Bir diğer önemli nedense kırmızı etteki kolesterol. Biraz daha ilerlemeden önce bu podcast'in içinde özellikle diyet kelimesinden uzak durmaya çalıştığımı size anlatmam gerekiyor. Bizim buralarda anlamı biraz değişmiş vaziyette çünkü bu diyet kelimesinin. Genel olarak baktığımızda ise diyet kelimesinin pek çok tanımı var ve herkes için katı formüller ve hesaplamalar yapmak yerine genel yeme modeline odaklanan şekliyle bana diyet yerine beslenme alışkanlığı demek daha doğru gibi geliyor. Sizden böyle şeyleri aslında daha önce de istiyorum tabii de. Google Maps ya da Apple Maps üzerinden Akdeniz haritasını açmanızı rica edebilir miyim? Akdeniz'in neresi olduğunu bir kısaca tanıyalım. Akdeniz dediğimizde oldukça geniş bir havzadan bahsediyoruz. Doğudaki ucu İsrail'e dayanıyor, batıdaki ucu ise Cebeli Tarık'ta. Güneyinde Fas, Mısır, Cezayir, Tunus gibi ülkeler varken kuzeyinde İspanya, Fransa, İtalya, Yunanistan, Girit, Malta, Türkiye, Kıbrıs gibi ülkeler var. Bu ülkelerin her birinin kendine has bazı beslenme davranışı ve beslenme alışkanlıkları var. Bu ülkeden ülkeye değişen bir şey ve aslında biraz daha olmasını beklediğimiz bir şey. Bu nedenle bu podcast'ı nerede dinliyorsanız, nerede yaşıyorsanız oraya uygun çeşitli nüanslar içeren bir beslenme alışkanlığı yakalamanız mümkün. Çünkü Akdeniz tipi beslenme bu esnekliği size sağlayabilecek şekilde değişebiliyor. Türkiye için konuşayım örneğin. Bizim Türkiye'de deniz ürünleriyle aramız halen sınırlı. Niye bilmiyorum, aslında daha iyi olsa çok iyi olur ama İtalya'da olsun, Fransa'da olsun veya biraz daha ileri gideyim, İspanya'da olsun epey fazla deniz mahsulü tüketiliyor. Hatta çok uzağa gitmeyeyim, Yunanistan'da stok fotoğraflarda falan ahtapot görürüz. Bu nedenle Akdeniz tipi beslenmede bir genellemeye gidemeyiz ama çoğunlukla aşağı yukarı aynı şeylerden bahsediyor olabiliriz.
Akdeniz tipi beslenme dünyanın pek çok tarafındaki uzman tarafından insanlara sağlıklı beslenmek veya dengeli beslenmek anahtar kelimeleriyle birlikte tavsiye edilen bir beslenme tipi. Bunun pek çok hastalığın oluşmasının riskini azalttığı ve hatta sağlıklı yaşam ile ilişkili olduğunu gösteren araştırmalar var. Bunun için basit bir Google araması yaparsanız karşınıza pek çok makale çıkacak. Tabii güvenilir olanlarına göz atmanız gerekiyor. Burada şu anda size hastalık ismi vermeyeyim ama çünkü bazılarını doğrudan beslenmenizi düzelterek atlatamıyor olabilirsiniz. Hekiminizle bu konuda konuşmanızda fayda var. Tutarlı bir kilo kaybının ve kilo kontrolü sağlamanın da doğru yollarından birisi olarak görünüyor. Kilo kontrolü konusunda yine mutlaka bir beslenme uzmanıyla görüşseniz iyi olur ama kendiniz de yapacaksınız. Bir deneyin, görün. Hayatınız ne şekilde yoluna giriyor ya da neler rayından çıkıyor. Onlara bir bakarsınız. Burada şu çok önemli. Bu podcast'te dahil olmak üzere kulaktan dolma hiçbir bilgiye kendi kendinize uygulayarak hayatınızı riske atmayın. Şimdi size dünyanın pek çok tarafındaki uzman tarafından önerildiğinden bahsettim Akdeniz tipi beslenmenin ama neden biliyor musunuz? Bu Akdeniz tipinde size yemek istediğiniz her şey sunuluyor. Ve telkin ettiği şey, sizi uzaklaştırmaya çalıştığı şey işlenmiş gıdalar oluyor. Akdeniz tipi beslenmede katı ve kesin kurallarla yasaklanmış kısıtlamalar yok. Hatta hatta ve hatta e, nasıl hazırladığınıza bağlı olarak hatta nasıl hazırladığınıza bağlı olarak pizza ya da hamburger bile yiyebiliyorsunuz. Akdeniz tipi beslenmede size önerilmiş olan yiyeceklerin şöyle bir güzel tarafı var. Tükettiğinizde fayda sağlayan tek bir yiyecek yok. Hepsinden bir bütün olarak fayda görüyorsunuz. Bu da pek fena olmayan bir kombinasyon gibi görünüyor. Bu konudan size bir şeyler anlatmaya devam edeyim. Akdeniz tipi beslenme sizin aslında doymuş yağ alımınızı azaltıyor. Doymuş yağlara da ihtiyacınız var tabii, yok değil. Fakat doymamış yağlar kadar da değil, az miktarda. Bunu da zaten bir şekilde bir yerlerden yaptığınız küçük kaçamaklarla ya da işte ödüllendirme seansı dediğimiz öğünlerle yapıyorsunuzdur. Şimdi bu bahsettiğim doymuş yağların kötü kolesterol yani yüksek L D L ile arasında bir ilişki var. Şunu söyleyeyim, trans yağların sağlığınıza bilinen hiçbir faydası yok.
Buna karşın Akdeniz size diyor ki esansiyel yağ asitlerini alın. Omega üç ve omega altı yağ asitlerinden bahsediyorum. Bunlar diyor ki tercihen deniz mahsullerinden alın. Akdeniz tipi beslenme üzerine bahsedebileceğim diğer önemli bir başlık sodyum ve rafine karbonhidrat alımını kısıtlaması. Rafine karbonhidrattan bahsettiğim şey ne? Tamamen işlenmiş olan şekerler. Sodyum konusuna geldiğimizde her ne kadar sinir aktivitesi için gerekli bir bileşen olsa da fazlası elbette zarar. Size zaten Akdeniz tipi beslenme alışkanlığı kazanmak istediğinizde mineralli sular önerilecek. Bunların içinde de beslenme uzmanınız size diyecek ki sodyum miktarı az olanları tercih edin. Sodyum vücudumuz için bir gereklilik fakat fazlası kalple ilgili hastalıklarla da ilişkilendirilmiş halde. Hastalık ismi veya direkt olarak şuna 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 neden olabilir demiyorum. Açıp ona bakarsınız. Diğer başlığa geleyim. İşlenmiş şekerler. Şu anda sizin tükettiğiniz beyaz şeker de dahil olmak üzere hepsi rafine karbonhidrat. Bunlar kan şekerini ani şekilde yükselttikleri için Akdeniz tipi beslenmede kendilerine yer bulamıyorlar. Kaldı ki bunlar aynı zamanda besin anlamında da çok fazla katkı sağlamıyorlar açıkçası. Yalnızca enerji vermeye odaklanıyorlar. Bu nedenle Akdeniz tipi beslenmede hani birazcık daha kaliteli beslenmeye de odaklanıyoruz ya. O yüzden işlenmiş karbonhidratlar burada kendine çok yer açamıyor. Bir yandan burada ben size bir şeyleri anlatarak hani aktarmaya çalışıyorum ama bu beslenme tipi herkeste aynı şekilde çalışmıyor. Sizin bunun ayırdına ve farkına varıyor olmanız gerekiyor. Akdeniz tipi beslenmeyi vejetaryen olarak da yapabilirsiniz. Glutensiz ürünleri tercih ederek de yapabilirsiniz. Fakat bu sizin hali hazırda var olan vücut yapınıza, hangi hedeflere ne kadar süre içerisinde ulaşmaya çalıştığınıza, şu anki beslenme alışkanlığınıza ve sağlığınızın şu anki durumuna göre değişiklik gösteriyor. Bu nedenle tekrar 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 söylüyorum. Beslenme alışkanlığınızda radikal bir değişiklik yapmadan önce bir beslenme uzmanıyla mutlaka görüşmeniz gerekiyor. Bu podcast serisinin ana konusu biliyorsunuz deniz mahsulleri ve deniz mahsullerinin günlük hayatımızdaki tüketimi.
Akdeniz tipi beslenmede neden deniz ürünlerine mutlaka yer vermemiz gerekiyor? Çünkü deniz mahsulleri bu beslenme alışkanlığı içindeki protein kaynağımız. Faydalı yağ asitlerini sağlıyorlar. Aynı zamanda çoğunluğu için söylüyorum. Karşılığında düşük bir kaloriyi sağlayarak yapıyorlar. Yani hem düşük kalori alıyorsunuz, hem faydalı yağlar alıyorsunuz, hem protein almış oluyorsunuz. Çok spesifik olan deniz mahsulleri var. Karides bunlardan bir tanesi. Birazcık daha dikkatli şekilde tüketmenizde fayda var. Klasik anlamda düşündüğümüzde kızıl renkli kayalara <laughs> vuran masmavi bir deniz. Akdeniz'den bahsediyorum. Bir yandan kıyıda zeytin ağaçları böyle hafif hafif rüzgarda dalgalanıyor. Keyifli bir müziğe eşlik eden gün batımı sofraları kurmuşsunuz örneğin. Bu sofrada hangi deniz mahsullerinin olmasının iyi olacağından da şöyle kısaca bahsedeyim. Her şey mükemmelmiş gibi. Burada geleneksel olarak Akdeniz sofralarında geçmişten bu yana yer alan klasik ürünler var. Nedir bunlar? Somon, ton balığı, neydi? Albakor ya da light. Sardalya, uskumru, istiridye, karides, midye. Bunlar Akdeniz'den çıkan ve bol miktarda halen tedarik edebildiğimiz deniz mahsulleri. Genellikle düşük kalorili, yüksek omega üç yağ asitleri içeren ve öte yandan ağır metal yönünden de güvenli sınırda yer alan deniz mahsulleri. Birazcık daha sıra dışı bir şeyler mi denemek istiyorsunuz? Deniz tarağı olabilir, mavi yengeç yiyebilirsiniz örneğin. Kalamar olur, ahtapot olur. Silifke Göksu Deltası'nda örneğin çok güzel mavi yengeç çıkar. Ben çok özledim. Böyle değişik tatları tadını çıkarabilirsiniz. Burada size hemen hemen artık her podcast'te de söylüyorum bunu da. Tadını çıkarmaya bakın tükettiğiniz deniz mahsullerinin. Fakat bunların nereden geldiğini de mutlaka sorgulayın. Bilmenizde fayda var. Bu podcast'ın açıklama alanına sizin için bir P D F daha ekleyeceğim. Bu Amerikan Tarım Bakanlığı'nın yiyecek veri tabanından alınmış verilerle hazırlanmış basit bir tablo olacak. Akdeniz tipi beslenmede en çok tercih edilen bazı deniz mahsullerini sizin için sıraladım. Bunların içindeki temel besin dağılımlarına dair bir veri seti hazırladım. İlgilenenleriniz varsa bu dokümanı da açıklama alanından ücretsiz şekilde indirebilir. Çok kısa bir şekilde Akdeniz tipi beslenmeyi size anlatmaya çalıştım. Bugün benim Akdeniz beslenme ile ilgili söyleyeceklerim aslında bu kadar. Sağlıklı, dengeli ve güvenilir şekilde beslenmek sandığımız kadar zor değil aslında.
Ve hep bize aman diyet yapıyoruz biraz maliyetli gibi de gelir ama sandığımız kadar da maliyetli olmayabilir. Bunu söylemek isterim kapatmadan önce. Hepimizin çok zor günlerden geçtiğini biliyorum. Fakat bir şekilde hayatımızı devam ettirmek ve bunu olabildiğince sağlıklı şekilde yapmak zorundayız. Her şeyin farklı bir alternatifi mutlaka oluyor. İlla balık yemiyorsanız telafi ederiz, buluruz, yerine başka bir şey koyarız. Bugün de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz vaktinizi aldım. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.